altı dakika.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'u Roblox oyunu çekeceğiz. Roblox oynayacağız yani.
Aha, bu bir eksikti.
Dur zor.
Gerçek kolay.
Ne?
Gerçekten kolay. Allah Allah. Bir bakalım nasıl kolaymış. Değil mi Enes? Ay, bizden daha iyi. Bak ya. Ha bu mu? Gerçekten kolaymış lan. Sen bunu oynadın mı?
Evet.
Niye oynadın?
Bilmiyorum ki.
O zaman biz hemen başka bir oyun parkuru. Evet arkadaşlar, bunları bulduk. Bunu oynayalım. Uzunmuş. Çok uzun. Allah.
Allah. Bismillah.
Arkadaşlar çok uzun yapmayacağız. Çünkü videolarımız çok uzun oldu mu şey oluyor. Yüklenmiyor. Free Fire videosu da yüklenmemiş. Yani o yüzden onu izleyemeyeceksiniz. Ama biz bir tane daha çekeriz ya. Değil mi? Biz bir tane daha çekeriz. Siz bu videoya otuz bin like, otuz bin like.
Ben şu Allah.
otuz bin like olsun bu videoya da.
Arkadaşlar
Aha adam öldü.
en sevdiğiniz oyuncu yazın. Messi mi Ronaldo mu yazın. Ne olmaya. Ben bekliyorum.
Aha Hayrullah.
Kardeşim. <laughs>
Hayrullah. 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 Hayrullah düşme Hayrullah.
Harullah.
Aferin Hayrullah.
Harullah.
Aa kız da geldi. Erkek. Ana biz düştük. Kaydet var.
Ha? Aa kaydedemiyor musunuz onu? Şşt, beni bekleyin lan. Şşt. Noob olacağım herhalde. Beni bekleyin demedim mi?
Hayrullah ölmüş.
Halullah. Dur bakayım, ittirme beni. Halullah ittirme dedim sana. Neden ittirdin?
Hayrullah da ölmüş.
Ya ben bu oyunu gerçekten kolay değilmiş. Ne?
Daha ta değil mi?
Kaydet. <coughs> Bunu bence seviye yapalım.
Sonra bir, iki, üç diye.
Evet, bu birinci şeyimiz olsun. Çünkü kaydetme var ya. Düşersem anladım. Ha?
Hayır.
Ben yapayım onu.
Ben
Ver ben yapayım ver.
Bismillah. Ananın bu bakacağım.
Oğlum bizi yüz elli birde
Buraya nasıl geçeceğiz abi?
ölerik.
Şşt, kadın buraya nasıl geçeceğiz?
Ama geçti. Helal olsun. Ölme lan bir daha. Hayır. Oğlum bir kere de ben oynayayım ya. Hep sen oyunları oynuyorsun. Hep sen. Allah Allah. Ben neyim? Ben neyim ha?
Hiçbir şey. Buraya atlayabilirim. Ne yapalım?
No bir problema. Sen bakayım trompa. Sing bar. Gar bar. Bar gar. Enes parkur.
Enes Parkur Show.
Ha, Enes parkur şov mu dedim ben? Sen şov yapamıyorsun ki. Değil mi abi? Şov yapamazsın sen ya. Ben yapar mısın şov?
Arkadaşlar sana bak düştüğüm yerde düştüğüm yerde bak. Dur arkadaşlar, bu saniye bir yaptım. Görmüyor. Şimdi başlıyor Enes.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyormuş Enes. Görüyoruz. Evet, evet. Tamam, buraya geçti. Buraya geçemez. Parkur burasına başla. Aha ablacım. Bacım sen yeni mi geldin buraya? Seri seri. Evet, evet arkadaşlar.
Böyle olabiliriz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Parkur prosunu izleyin.
Evet arkadaşlar.
Annenin. Arkadaşlar bakın.
Parkur prosuna bakalım.
Parkur.
<laughs>
Gel yanına öpsün. Aferin.
Evet arkadaşlar. Enes hiçbir şey yapamıyor. Kanıtladı size. Parkur prosuna bak.
Siz böyle geçebiliyor musunuz arkadaşlar? Anneanne.
Evet arkadaşlar, geçebiliyormuşuz.
Arkadaşlar bugün bana nazar değdi lan.
Evet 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 evet.
Nazar değdi.
Nazar değmiştir ya. Hem de öyle bir değmiştir ki. Böyle bak. Diye vurulmuşsun.
Bak. Mal mıyım oğlum lan? Görebiliyorum ya. Kör müyüm?
O zaman atla şuraya.
Dur ya.
Bu sayılmıyor arkadaşlar. Ben dedim. Benim suçum oğlum. Bari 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 bari. Aha oğlum bir şey diyor burada. Kim demiş lan? Aman ya.
Sırf atla diye yaptım. Atla atla.
Bir denedi.
Öpüşüyorsun amına koyayım bunu. Ananı. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar pro muro yok ya bunda. Pro muro yok.
Bak hiç olmuyor. Hop. Hop. Evet arkadaşlar.
Enes bu şarjda kalsın, tamam mı? Sakın çıkart bir şarjı olsun.
Tamam mı?
Tamam.
İki şarjı.
Ne yapıyorum ki? Bakalım.
Kapanıyor.
Benim sazım daha iyi. <coughs> Bak bunu tek sefer yapacağım.
O merdivenleri atladı mı yani sen sıçtın. Aman herkes var.
İş yapmadan
Ana ne dişi?
Annene.
Öldü lan.
Evet arkadaşlar bak. İş yapmadan gidin mi?
Git hadi git.
Ben gidiyorum.
Ay dümdüz git. Hızlı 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 hızlı. Dur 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 dur. Hayır.
Ne yazdı?
Sesi açsana biraz ya. Ay oyunun sesini aç.
Anladın mı?
Hı hı. Biz bir hemen sesi açıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar. Yuh, bu kadar
Biz burayı bitirene kadar.
Korkularından çekmiyorum. Arkadaşlar. Neden?
Çünkü Enes korkak.
Yok.
Arkadaşlar Enes büyü Enes büyüyünce Enes burayı kapatacakmış.
Ne?
Öyle dedim.
Yok.
Ya üf, tamam ya, kapatmayacağım arkadaşlar. Yalan diyor yalan. Arkadaşlar yalan diyor yalan.
Arkadaşlar yani falan yapmıyor. Kur'an çarpsın amına koyayım.
Tamam ya tamam. Ana bu şey İsveç'e benzemiyor mu? İsveç'in logosuna. Değil mi arkadaşlar? İsveç İbrahimovic.
Susabilir misin abi? Bir varmış bir ateş.
Arkadaşlar Muslera Muslera acaba ne yapacak yani? Biz gittiğimiz Galatasaray
Lan hep maç anlat amına koyayım.
sen de ölüyorsun ama. Ölmesen de.
Ananın.
Aha abla sakın. Abla orada dondu lan.
Annenin.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bence burada videoyu bitirelim. Kaydet. Kaydede bastık. Ve on bir. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar video.
O otuz bin like gelsin bu videoya.
Evet.
Görüşürüz.